E işte Yunus Emre de öyle değil mi? <laughs> Yıllardır Tapduk Emre dergahına efendim odun getirdi, hem de böyle kalem gibi seçiyor. Buraya diyor yamuk odun yakışmaz diyor. Bir yamuk ben varım diyor, o da artık düz odun taşıyayım. Baktık ya ben adam olamayacağım dedi. He? Terk, dergahı terk etti. Gitti dedi ben başka yerlerde bir seyri sülük yapayım da adam olayım. Baktı bir dağda, bir yerde iki tane mağarada derviş ibadet ediyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Diyorlar biz Mevla'ya vasıl olmak için burada ibadet ediyoruz. Peki. Beni de aranıza alır mısınız? E dediler tamam alalım. Gündüz oruç, gece ibadet, zikir, fikir. Neyse akşam oldu, iftar vakti geldi. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz daha belli değil. Hemen dervişlerden biri kalktı gitti dedi bu akşam sıra bende dedi. Gitti orada seccadeyi serdi, iki rekat namaz kıldı. Gökten sofra geldi. Yunus Emre Hazretleri şaşırdı kaldı. Tam yerine geldim dedi ya. Herif bir namazda dedi sofra geliyor ya. He? Ben dedi burada adam olurum dedi. Neyse ertesi gün tabii gene efendim oruca niyet ettiler, ibadet, taat, zikir, sohbet. İftar vakti dedi bu sefer sıra sende. Peki o da gitti, o da bir namaz. Gene bakıyor şimdi Yunus Emre. Aa gene sofra geldi. Ulan ne mübarek adammışlar bunlar ya. Ekmek elden su gölden dedi, ibadet yapalım. Ertesi akşam iftar vakti geldi. Yunus Emre bakıyor acaba kim kalkacak? İkisi de Yunus Emre'ye bakıyor. Kalk bakayım. Ne kalkın, nereye gideceğim? Dediler öyle yan gel Osman, on dönüm bostan öyle bir şey yok. He? Biz dua edelim sen ye. Hadi dediler sırayla. Şimdi sıra sende. Ya etmeyin eylemeyin benim bir marifetim kerametim yok. Dediler vallahi dediler ya sofrayı getirirsin ya dediler yol orada. Hadi bakalım. O da gitti namaz kıldı, dua etti. Ya Rabbi dedi ne olur beni mahcup etme ya Rabbi. Şöyle bir dost buldurdun bana. Böyle güzel kullarına rastlaştırdın bana. Şimdi beni dedi bunlardan ayırma ya Rabbi. Onlar kimin hürmetine istiyorsa bana da onun hürmetine gönder ya Rabbi. İki tane sofra indi. Yunus Emre şaşırdı, onlar da dervişler de. Ha dediler sen ne mübarek adamsın ya. Ya dediler biz bir sofra indiresiye kadar canımız çıkıyor. Sen dediler elini bir açtın iki sofra indi ya. Mübarek sen ne dua ediyorsun böyle? Arkadaşlar bende bir şey yok dedi. Kimde bir şey var biliyor musunuz? Siz kimin hürmetine istiyorsanız esas iş onda. Ben dedim ki ya Rabbi bunların istediği zatın hürmetine gönder. Siz kimin hürmetine istiyorsunuz? Vallahi dediler biz dediler Tapduk Emre dergahında Yunus var ya derviş, onun için istiyoruz dediler. Yunus Emre bir baktı ki vay be adam olamadım he. Meğer suyun içinde sudan habersizmişiz. Söylemedi ama. Ondan sonra dedi ki tamam yol buraya kadar bana müsaade. Tekrar ne yaptı? Oraya döndü. Ha mesele nereden geldik? Tevazudan geldik. <coughs> Adamları görüyor musun? Allah demek ki dostlarını öyle kimselerden seçiyor ki he, riya yok, kibir yok, tevazu çok. Bir takım efendim manevi haller olur, bir takım feyizler, füyüzatlar gelir, bir takım kerametler Mevla'ya ihsan eder ama ağızlarını kapatıyorlar. Kalkıp onu millete hava atmak, bak gördünüz mü ben sizden üstünüm demek için kullanmıyorlar demek ki.